Görüşlerinizi sormak istiyorum. Vejeteryenlikle ekoloji arasında, vejeteryenlikle doğa felsefesi arasında nasıl bağlantı görüyorsunuz? Siz de bir kısmi vejeteryan olarak bildiğimiz kadarıyla.
Evet. Yani dünyanın değişik sorunları var. Küresel ısınmadan tutalım da biyolojik kaybın, ekosistemin kaybı bakımından değişik sorunlar içinde dünyayı bugün. Ama vejeteryenlerin ve vejeteryenlerin <laughs> bir başka özelliği var. Çünkü vejeteryenler et yemezler. Peki et yememekle ne yapıyorlar? Bu küresel ısınmaya baya baya yardım ediyorlar. Şimdi et üretimi de var. Bu et üretimi tabii hayvanlardır bu ürettikleri. Kırmızı ettir, tavuktur, balıktır vesaire vesaire. Şimdi gelelim biz karada üretilen bu koyundur, domuzdur, inektir. Bunlar üzerine ben bilgi vermek istiyorum şimdi. Belki şaşıracaksınız, bilmiyorum. Bugün karbondioksitin küresel ısınmadaki etkisi 1 ise metanın 22, metan gazının. Bu metan gazının da çoğusunu hayvanlar sağlıyorlar. Görüyor musunuz? Amerikalı senede 112 kilo et yiyor. Avrupalı 90-100 kilo arasında. Çinli 26 kilo, Hindistan 3 kilo, Türkiye 16 kilo et yiyor. Şimdi bu metan gazın üretiminin dünyada küresel ısınmanın %19'unu sağladığını düşünebiliyor muyuz? Et yiyerekten. İşte bu bakıma vejeteryenliğin doğal ekosisteme kazandırdığı veya doğal ekosisteme ilgili olarak düşündüğümüzde kendilerinden başka çok büyük yararı var. Hani bazen diyorlar ki vejeteryan, et yemeden yaşayamazsın, et yemeden, et yemeden.
Valla ben de yarı vejeteryenim. Doktorların tavsiyesi göre haftada en azından bir kere balık yiyorum. O bana lazımmış hastalığımdan dolayı. Onu bir tedavi olarak yiyorum. Yoksa ben de vejeteryenim esasında. Ben aşağı yukarı hani 7-8 senedir tam vejeteryenim. Ama çocukluğumdan beri de eti hiç sevemedim. <laughs> Eti hiç sevemedim ama tabii bu vejeteryan olayım diye değil. Gide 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 az et yemeye, yani eti sevmedim. Daha doğrusu bu. Ama bilerek yapmadım bunu. Bu benim hislerim, duygularım. O tadı sevmedim. Ama şimdi yaptığım iyiliği hatırlıyorum. Ama bu bana okuyarak sağladığım bilgileri paylaşmak da işte bana büyük huzur veriyor. Ama bir tehlike geliyor. Büyük bir tehlike geliyor. Şimdi karar verdi. 50 kiloya çıkaracak et tüketimini 26 kilodan 2 litre çıkaracak. 1 milyon 400 bin insan yaşıyor. Bir Amerikalı 112 kilo tüketiyor ama tabii bir volüm olarak bir ülke alırsak Çin'in herhalde 700 gibi olacak. Nedir 700 rakamı? 1 milyon 400 bin insan 50 kilo et yerse demek eğer örneklerse kişi başına 700'e çıkıyor. İşte bakın, bir vejeteryenlik dünyanın sosyal değil, doğal yapısına yaptığı ne kadar büyük bir tesir var. Şimdi ben de bir vejeteryen yarım falan diyeyim ama ben hakikaten vejeteryenim. İlaç olarak alıyorum. Doktorun bana verdiği hayvansal protein ihtiyacım var. Yumurta yiyorum ama o yetmiyormuş. Öteki balıktaki başka bir proteinmiş. Olsun. Mesela fasulyede de protein var ama o proteinden bu hayvani protein başkaymış. Mahkum oldum daha doğrusu <laughs> balık yemeye ama yakında iyileşiyorum. Muayeneler gittikçe gittikçe olumluya doğru gidiyor. Artık ben de bir gün inşallah tam vejetaryen olacağım. Ya tabii olmak değil de yani hayatımda istediğim gibi yaşayacağım. Ama benim derdim doğa. Tüketerek ben Ne bileyim kullanarak ben kendi kendimin canisiyim. İhtiyacımdan fazla tüketiyorum. Onlar ayrı şeyler tabii. Vejetaryenlik yok, ilgisi yok ama işte o vakit ben küresel ısınmadan şikayet ediyorum. Onu Hayrettin yapıyor. Gidiyor ihtiyacından fazla tüketiyor. Efendim oradan para kazanıyorlar. O parayı memleketlere gönderiyorlar. Memlekete silah yapıyor. <laughs> Evet, silah yapıyor. Kim sebep? Hayrettin. Bak Hayrettin demek silah da yaptırıyor. Şimdi bir bilgi daha vereyim. Geçen sene dünyada uluslar 1 trilyon 347 milyar dolar silah para harcadılar. Bu 2010'daki bütçe 1 trilyon 800 milyar dolar nasıl artar gidiyor? O 2005'te 700 milyar dolardı. Nereden? Peki bankadan yahut bir paralarını mı basıyorlar bak? Yok. Para basıyor, paranın değeri düşer. Demek Hayrettin'in, Ayşe'nin, Veli'nin, Hans'ın, Jack'ın verdiği, sarf ederek ürettiği kazançlardan bunu yapıyorlar. Görüyor musunuz? Nasıl bir dünya? Ama o dünya vejeteryenlere biraz iltimas etmesi <laughs> lazım. Şimdi iltimas ne olacak? Hani biz ya sağlığımızdan dünyaya hizmet ediyoruz, tüketiciler falan filan desinler. O bize yeter değil mi? Değil mi? Hadi. Ancak tabii Türkiye'de vejeteryan kulübü olması, vejeteryenin bir güç olarak gelişmesinde şart olduğunu biliyorum. Bunu yapanlara, bunu yürütenlere, bunu düşünüp uygulayanlara da biraz borcumuz var değil mi? Devam edin, devam edin. Vejeteryenler, devam edeceğiz. Devam edeceğiz. Biz dünyayı <laughs> dünya ekosistemi bozanlardan olmayacağız. Devam edeceğiz, devam edeceğiz. <laughs> Evet. Şimdi tabii inanıyoruz bu işi halledeceğimize, yapalım, yapalım, yapacağız diye güveniyoruz ama Hayrettin'e soralım bakalım. Hayrettin, sen niye bu Vejeteryan Derneği'yle <laughs> beraber olmuyorsun? Hayrettin o kadar, o kadar başı dertli ki Hayrettin. Nereye gitsin, nereye baksın? Bir kere tema gibi bir dert var. Karaca Arboretum, bugün vakıf olan Arboretum. Burada çalışmak zorundayım. Kaldım artık yani. En azından 4 ay, 5 ay buradan hemen hemen burada yaşamak zorundayım. Tabii vejeteryan olmakla, vejeteryenlikle savaşanlarla beraber olmak isterim. Ama Hayrettin imkanı yok. Gönlü var ama imkanı yok. Ne yapalım? <laughs>